Oturuyoruz abi böyle gölgede, ne yapacağız?
Sıcaklarda ne yapıyorsunuz genelde?
Hiçbir iş yapmıyoruz abi. Otur aşağı. Yatıyor adam. Demek ki evde çok sıcakladı ki yatıyor burada.
Bunaltıcı sıcaklar bugünlerde. <laughs> Böyle gelip gölgede oturmaya çalışıyoruz, serinlemeye çalışıyoruz. Valla denize gitmeyi düşünüyoruz. Daha gitmedim gerçi, biraz sular ısınmadı diye. Herhalde önümüzdeki günlerde gideriz. O şekilde atlatacağız bu sıcaklıkları. Evet, rutubet olayı malum Karadeniz'de çok olduğu için sıcaklık oranı herhalde 40 gibi var. İklimler bayağı değişti artık, eskisi gibi değil.
Devamlı su içiyor. Daha bir şey yapma yok. Ne yapalım? Allah'tan gelene. Aşağı kaçını böyle, çoktan beri böyle, 15-20 gündür böyle hava. Nem var, nem, nem. Nem var. Seni bunaltı yani. Seni bunaltı.
Çok sıcak, bunaldık. Gölgelere kaçıyoruz. Denize de yaştan dolayı gidemiyorum fazla. Bu şekilde gölgelere kaçıyoruz. Yani vakit geçirmeye çalışıyoruz gölgelerde. Bence Karadeniz'de bu kadar sıcak olmuyordu. Herhalde iklim değişikliği olsa gerek ben o göre. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü doğma büyüme Karadenizliyim ben.
40 derece sıcakların içindeyiz. Yağış yok, nem var.
Yani bilmem, bir hafta 10 gündür böyle. Bir 10 gündür böyle. Eskiden olmuyordu. İklimler değişti. Sadece gölgelerde duruyor işte. Dışarı sıcağın yüzünde duramıyor zaten.
En güzel hava, daha bundan iyisi olur mu?
Siz sıcağı seviyorsunuz yani.
Sıcak olacak, risk olacak, sıcak da olacak. Bu kadar. Olacaktan biz hiçbir şeye kıymak ki zaten. Soğuk olunca ağlarız, sıcak olunca ağlarız. Her şeye ağlarız biz.
Vallahi bol sıvı almaya çalışıyoruz. Su, içecekler.
Yani güneşte fazla kalmamak için böyle gölgeyi tercih ediyoruz. Tabii ki yaz dönemi yaşanıyordu da biraz buharlı. Bu sene biraz fazla nem var havada.
Çok sıcak, Samsun'da daha çok. Nem oranı daha çok. Ne denize gidiyoruz, ne yapalım mesela? Dışarı gidilmiyor, çok sıcak, yakıyor. Çok sıcak.